İpekleri, İpekler çok var ya. Diyarbakır'da iki tane, iki mi üç ayrı İpek ailesi var.
Diyarbakır'da çok aşiret var ya ama güzel bir yer.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Oraya sıkıca bak.
Arasına çıkmış
Kolay gelsin doktor bey. Ee, geçen seneden bu yana sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada nasıl ki bütün kurumlar, bütün işleyişler, bütün sistemler etkilendiyse tabii ki e, kan bağış sistemi de etkilendi. Ee, geçen seneden bu yana zaman zaman değişmekle birlikte Covid nedeniyle bağışlarımızda düşüş oldu. Tabii ki bu Antalya'sı, Antalya'da da böyleydi. Batı Akdeniz Bölge Kan Merkezi olarak Isparta, Burdur, Antalya e, şehirlerine bizler hizmet veriyoruz. Kan bağışını burada biz alıyoruz. Buralarda da baktığımız zaman yüzde yirmilerde otuzlarda bir düşüş oldu. Tabii ki geçen sene Mayıs ayında vaka sayılarının düşmesiyle beraber bağışlar da yükselmeye başladı. Tabii ki bununla ters orantılı olarak vaka sayıları artıp tedirginlik daha fazla ortaya çıktıkça bağışlarımızda da bir miktar düze, düşüşler oluyor. yüzde yirmi otuzlara varan düşüşler görüyoruz. Ama tabii ki bunlar değişkenlik gösteriyor. Dediğim gibi vaka sayıları düşünce bağışlarımız da artıyor ama vaka sayıları yükseldikçe bizde de düşüş gözleniyor. Ancak şunu da unutmamak gerekiyor. Ee, Covid nedeniyle elbette bağışlar düşüyor ama hasta sayılarında pek bir değişme olmuyor. Çünkü baktığımız zaman özellikle kan ve kan bileşenlerine ihtiyaç duyan kronik hastalarımız, özellikle kanser hastaları, bu yörede çok olmakla beraber Akdeniz anemisi, talasemi hastaları sürekli kan ve kan bileşenlerine ihtiyaç duyuyorlar. Bunların ihtiyaçları bu Covid döneminde de devam ediyor. Tabii Ramazan ayında bir miktar daha fazla düşüş oluyor. Hem Covid riskinden, endişesinden dolayı hem de Ramazan nedeniyle düşüşlerimiz oluyor. Kan merkezlerimizde de bunun önlemleri alınıyor. Hiç kimse, sizler de zaten geldiğiniz zaman görmüşsünüzdür. Hasta ateş ölçümü yapılmadan, maske olmadan alınmıyor. El hijyeni mutlaka sağlanıyor. Bunlar unutulmasın. Eğer çıkılacaksa mutlaka bunun için, bunun gibi ulvi bir görev için, hayat kurtarmak için çıkılmalı diyoruz. Ramazan ayında da farklı alanlarda bizim kan bağış noktalarımız var. Bunlardan Marka Antalya'da iftar sonrasında da bağış alacak şekilde biz saat düzenlemesi yaptık. Çünkü oruçluyken hani biz kişilerin e, özellikle bağış sonrası sıvı alımının artırılmasını istiyoruz. Orucu bozulmasın diye. E, dolayısıyla Oruçluyken kan bağışında bulunmaktan imtina edebiliyorlar insanlarımız, oruç tutan insanlarımız. Dolayısıyla bunlar için de iftar sonrasında Marka Antalya'nın önündeki, Marka Antalya Alışveriş Merkezi'nin önündeki kan bağış aracımızda biz bağış kabul ediyoruz. Ama bu dönemde tabii ki bağışa ihtiyacımız daha çok artıyor. Böyle e, ilk dönemler biraz daha fazlaydı. Tabii ki o zaman talep daha fazlaydı. Sonrasında talep iyice azaldı. Ancak taleplerin tabii son dönemde vaka sayılarının artışına bağlı tekrar arttığını görüyoruz. Bizler de tabii bu e, talebe göre bağış sayılarını artırmaya çalışıyoruz. Şu an için günde on beş yirmi kişiden bağış alma yönünde bir çalışmamız var. Stoğumuz e, yeterli demek için sadece bu ana bakmak lazım. E, stok sürekli değişken çünkü günlük ihtiyaç yüklü miktarda. Baktığımız zaman en az dört yüz beş yüz ünite günlük bir ihtiyacımız var. O yüzden stoğu şu an için yeterli demek bir anlam ifade etmez. O stoğu sürekli bizim canlı tutmamız gerekiyor. Stoğu da canlı tutabilmemiz için sürekli bağış almak gerekiyor. Çünkü stok dediğimiz şey bir yandan bir kepçeyle verirken diğer yandan doldurmamız gereken bir stoktan bahsediyoruz. O yüzden e, bizim stok şu an yeterli dememiz aslında hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü bu stoğu doldurmadığınız zaman siz yeni bağışlarla tazelemediğiniz müddetçe sıkıntıya düşersiniz. Söyleyeyim, günlük transfer sayısı özellikle halk arasında işte kırmızı kan ya da bizim eritrosit konsantresi dediğimiz ana kan bileşeni ortalama dört yüz ünite, dört yüz beş yüz ünite civarı ihtiyaç duyuluyor. Her hastanenin stoklarında olmalı. Hastalar ihtiyaç duyduğunda hastanenin kan stoğundan karşılanmalı. Bizler de o stoğu tamamlamalıyız. Siz, e, bu çok daha öne, her zaman önemli ama bulunması zor olduğu dönemlerde çok daha önemli. Teşekkür ediyorum. Bugünlerde de bizleri yalnız bırakmıyorlar ama şunu da bilsinler. Bu dönemler özellikle o hastaların kan bağışına ihtiyaç duyan, kan bileşenine ihtiyaç duyan hastaların e, en çok zorlandıkları dönemler. O yüzden biraz daha hassasiyet, biraz daha duyarlılık diyoruz ve kan bağışına davet ediyoruz. Oo maşallah. Siz benimle yarışıyorsunuz özellikle. Ben de bayağı bir bağışım oldu. Altına doğru yol alıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ama hani biraz evvel özellikle belirttiğiniz
Bu kırk üç oldu.
kırk üç oldu. Ne kadar bir sürede kırk üç?
Yani elimizden geldiği kadar üç ayda, beş ayda gelmeye çalışıyorum. Normalde üç ayda gelmek gerekiyor ama ben vadeyi biraz uzun tutuyorum. Bir de Ramazan olduğundan dolayı herkes kan veremiyor. Oruç tutuyor.
Antalya bekliyoruz.
Yani gelip veriyoruz. Görev değil de yani birilerinin işine lazım olan iki gün sonra bizim de işimize yarar ya da ailemizden birinin işine yarayabilir.
Olması.
Kan bağışı hayat kurtarır diye boşuna demiyorlar.
Ya işte kan bağışı ilk defa veriyorum. Evvelden korku gibi şeyler vardı. Öyle bir şeyler yokmuş. Herkese kan vermeye davet ediyorum yani. Yani bir korkulacak bir şey yok. Vatandaşlara ne kadar bir şey tecrübelerimiz olursa, işte kan bağışımız iyi olursa vatandaşlar o kadar can sağlığı şey faydalı olacaktır.